Ben Matfen Eğitim Kurumları Eğitim Koordinatörü Özge Kolsuz Temür. Anaokulu, ilkokul ve ortaokulun kurucu temsilcisi olarak görev yapıyorum. Biraz kurumumuzdan bahsetmek gerekirse, bundan 39 yıl önce iki tane öğretmen, biri fizik öğretmeni, bir diğeri matematik öğretmeni olan Nevzat Karataş ve Osman Kolsuz'un kurmuş olduğu öğretmen kuruculu bir eğitim kurumuyuz. İlk önce dershane olarak eğitim sisteminde hizmet vermeye başladıktan sonra 2018 yılı itibariyle Anadolu liselerimizi açtık ve 2019-2020 eğitim öğretim döneminde de anaokulu, ilkokul kadememizi açarak bugün ortaokulda tamamladığımız bir şekilde K12'nin tüm kademelerini tamamlamış bir kolej olarak eğitim öğretim alanında faaliyet göstermeye devam ediyoruz. Nasıl bir atmosferde çocuklarımızın öğrenim ve eğitim aldığını da sizlerle birlikte görelim isterim. Burada elbette Türkiye'nin gerçeği olan sınav dönemlerinde çocukları sınava hazırlamak önemli ama aynı zamanda her zaman duyduğumuz ezberci ve sadece tek bir bakış açısıyla ilerleyen bireyler değil, sorgulayan, öğrenen bireyler yetiştirme sevdasıyla okulları açtık. Bu elbette ki tek bir birimle ve tek bir kişiyle olacak bir şey değil. Bu çok büyük bir ekip çalışması ve çok büyük bir aslında fedakarlık gerektiren bir husus. Bu anlamda hem kadromuzun içindeki öğretmenlerimiz, hem birlikte çalıştığımız iş ortaklarımızın aynı felsefede olmasına çok dikkat ediyoruz. Bu sene ilkokul kadememizde de kullanmaya başladığımız Sebit Yayınları'nda en etkilendiğimiz kısım bu oldu. Prensipte bireyleri, çocukları yetiştirirken, geleceğe hazırlarken onların donanımları noktasında eksiksiz bir sistem kurmaya çalışıyorlar. Biz de bu sistemin içine dahil olmaktan çok mutluyuz. Sebit Yayınları'nın, Vitamin Yayınları'nın yapmış olduğu, hazırlamış olduğu ilkokul programındaki etkinlik kitapları farklı düşünmeyi, sorgulamayı, neden sonuç ilişkisini kurmayı destekleyen kitaplar olduğu için bizim de eğitim programımızda çok güzel bir şekilde yer alıyorlar. Bu bahsettiğim etkinlik kitaplarıyla ilgili olarak aslında çocuklarımızın ne kadar hevesli olduğunu sizlerin de görmenizi isterim. İsterseniz beraber çocuklarımızın bu etkinlik kitaplarına gösterdiği ilgiyi izleyelim.
Merhabalar, ben Merve, soyadım Ava, sınıf öğretmeniyim. Bu sene vitamin uygulamasını birinci sınıflarla birlikte kullanıyorum. Öğrencilerim çok mutlu. Görseller, renkler, içerikler, videolar, her şey çok keyifli. Öğrencilerle birlikte çok mutluyuz bu uygulamayı kullandığımız için. Onlar bizim şu an bir ülkeye gittiğimizi düşünüyor. Harf harf ülkeleri dolaştığımızı sanıyor. Kayıp Sesler Ülkesi. Çok mutluyuz. Bize bu içerikleri sağlayan, bu vitamin uygulamasında, bütün kaynaklarda, arka platformda bize destek olan, bizim için bu hazırlığı yapan bütün ekibe sonsuz teşekkür ediyoruz.
Ortaokul kademesinde aynı zamanda dijital platformun kullanımı da bizim işimizi şöyle kolaylaştırıyor. Bildiğiniz gibi çok fazla kitapla çocuklarımız muhatap oluyorlar ve bu kitapları zaman zaman eve götürmeyi unuttukları da oluyor. Özellikle ortaokulun ilk 2 senesinde. Biz çocukların Rastgele, çünkü dijital platform dediğimiz zaman bugün kamuya açık tüm platformlardan çocuklar bir şeyleri yazıp ulaşabiliyorlar ve bu ulaştıkları bilgilerin doğruluğu, kesinliği noktasında her zaman şüpheye düşüyoruz. Bizim için bugün ders kitaplarında gördükleri tüm bilgileri evde de bir dijital platformdan kendilerinin girerek güvenli bir alanda tekrar dinleyebiliyor olması çocuklara çok büyük katkı sağlıyor. Velilerin de bu anlamda güvenli bir şekilde kendi tabletleri ve bilgisayarın üzerinden çocukların güvenli ve doğru bilgiye ulaştığına emin olmasını çok ciddi boyutta destekliyor. O yüzden bu işbirliğimizin aslında veli ve öğrencinin evdeki hayatında kolaylaştırdığına inanıyorum. İsterseniz bu fen bilgisindeki öğrenimin nasıl bizim bu görsellerle, dijital platformla birleştirildiği zaman öğrenimin ne kadar kolaylaştığını beraber görelim.
Ben Özlem Yurdakul, Matfen Koleji Fen Bilgisi öğretmeniyim. Dersimde vitamin kitaplarını ve uygulamasını kullanmaktan çok mutluyum. Kullandığımız animasyonlar, yapılan deneyler dersimizi çok keyifli hale getirip destekliyor. Aynı zamanda öğrencimizin kendisine uygulanan videolar ve quizleri dersimizi daha aktif hale getiriyor. Dersimizi bu kadar eğlenceli ve güzel geçirmemizi sağlayan Vitamin ekibine çok çok teşekkür ediyoruz. Vitamini seviyor muyuz çocuklar?
Evet!
Sizler de eğer vitaminle ilgili bir şey söylemek isterseniz sizleri de bir dinleyebilir miyiz Doğa?
Ben Doğa Yılmaz, 5A sınıfındayım. Vitamin kitaplarını çok seviyorum. Bence bilgiyi çok güzel bir şekilde aktarıyor.
Ben Kaan Temür, Matfen Koleji Ortaokulu'nda 5. sınıfa gidiyorum. Vitamin kitaplarını çok seviyorum. Bence oldukça eğlenceli, resimleri de çok güzel. Bir de tahtaya kalkıp dokunması insanı çok iyi hissettiriyor.
Uzun yıllar boyunca beraber güzel nesiller yetiştirmeyi hedefliyorum. Başarı çünkü sadece aslında bir sınav sonucu değildir. Yetiştirdiğimiz nesillerin hayatlarına dokunmaktır. Onlarda kalıcı alışkanlıklar kazandırmaktır. O yüzden tüm SEBİT ekibine bizimle bu yolda yürüdükleri için teşekkür ediyorum. Güzel bireyleri yetiştirmenin gururunu ve onurunu onlarla birlikte paylaşıyorum.